Merhaba arkadaşlar yap Bera. Merhaba arkadaşlar. Bera nereye gidiyoruz?
Ben tost yapıyor.
Tost ekmeği almaya mı gidiyoruz?
Evet.
Evet, Bera ile tost ekmeği almaya gidiyoruz. Bera'nın canı tost istemiş.
Anne, yağmur yağıyor.
Efendim? Yağmur yağıyor, evet.
Anne.
Sen gelmeseydin keşke ablanın yanında kalsaydın.
Anne şemsiye diyor.
Şemsiye.
Neyse.
Şapkanı takalım bence. Geri dönmeyelim.
Diyor. Zaya akıyor.
He.
Anne suya bakmıyor.
Basma suya. Arap kızı ne yapıyordu?
Ayak kızı var.
Camdan bakıyordu değil mi? Hadi gel.
Camdan bakıyor.
<laughs> Artık çocuklar içeride durmaktan o kadar sıkılmış ki ekmek almayı bile bir faaliyet olarak görüyorsun değil mi Bera?
Camdan bakıyor. Bakıyor.
Heh.
Camdan bakıyor.
Bu korona belası yüzünden hiçbir şey yapamıyoruz değil mi Beracığım?
Camdan bakıyor.
Evet. Yağmur yağıyor Bera. Şapkanı takayım mı anneciğim?
Neden? Tak.
Gel şapkanı takalım. Hadi bakalım. Hızlı yürüyelim biraz. Yağmur yağıyor ya Bera.
Anne.
Efendim?
Ben tuz istemedim.
Ha?
Ben tuz istemedim.
Tamam gel tost ekmeği almaya gidiyoruz ya. <laughs> Neye Beracığım? Bir şeyler de mi alalım?
Evet.
<laughs> Tamam gel. Şeker mi alalım bir tane de?
Evet.
Tamam hadi gel bir tane de şeker alalım. Bir ekmek alalım. Bir de şeker alalım. Ha?
Anne.
Efendim? Abi ağaçları kesiyor gördün mü Bera?
Ne gideceğim?
Buduyor ağaçları. Korkma anneciğim gel. Tut elimden bak ağaçları buduyor abi. Dur araba geçsin. Geç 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 geç. Geç karşıya. Çok ses yapıyor değil mi? Bak. Ağaca bak. Hop ağaçları buduyorlar. Bir şey yok gel.
Hı.
Şekerleri kaptın yine. Hı? Ne aldın?
Çilekli şeker.
Çilekli şeker aldın. O da çilekli çikolata mı?
Evet.
Kaptın yine. Hadi bakalım şimdi eve gidiyoruz.
Anne bu ne?
Bu tost ekmeği. Normal ekmek. Bir de bebe bisküvisi aldık.
Anne ya burası da nerede?
Burada elimde.
Eğlendi mi?
Aha, evet. Sen arada bir yiyorsun ya.
Hı?
O yüzden aldım. Süte katıp yiyorsun ya.
Anne bana evde süt yapar mısın?
Yaparım aşkım. Tabii ki yaparım. Gel. Yaparım ben kızıma süt. Eve gidelim. Hadi hızlı gidelim. Yağmur yağıyor ya.
Hı hı.
Hızlı hadi koş. Sen önden koş. Kaldırımdan. Hadi eve gidelim biz. Abur cuburumuzu yiyelim.
Hı.
Tamam mı? Ablaya da verelim mi?
Hı hı.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.